Sayın Bakan Yardımcım, Sayın Valim, teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler ve kuvvet komutanları ile birlikte İzmir Afat Koordinasyon Merkezi'ni ziyaret etti. Gazetecilere açıklama yapan Akar, tüm tedbirlere rağmen sel ve depremlerin önlenemediğini ifade etti.
Tüm tedbirlere rağmen bu deprem önlenemez, sel önlenemez. Mesele bunların olmaması değil, olduktan sonra ne yapmamız gerektiği ve bunun başlangıçtan itibaren alınması gereken tedbirleri var. Bu konuda devletimiz özellikle bu 99 depreminden sonra çok büyük dersler çıkardı.
Depremin başından itibaren Ankara ve bölgede gerekli kriz merkezlerini kurarak duruma hakim olduklarını anlatan Bakan Akar, alınan bilgiler çerçevesinde ilgili kurum ve kuruluşlardan gelen taleplerin süratle karşılandığını söyledi.
Bu deprem anından itibaren, depremin başlangıcından itibaren süratle Ankara'da ve bölgede gerekli kriz merkezlerini kurmak suretiyle duruma hakim olmaya, bilgileri almaya ve bu bilgiler çerçevesinde ilgili kurum ve kuruluşlardan bizlere gelen talepleri etkin bir şekilde zamanında karşılamaya gayret gösterdik. Tabii öncelikle biz silahlı kuvvetlerimizdeki hasar tespitini yaptık. Çok şükür kara, deniz ve hava kuvvetlerimize baktığımız çalışmalarda, yaptığımız incelemelerde herhangi bir sıkıntı olmadığını memnuniyetle müşahede ettik. Herhangi bir can kaybımız yok, herhangi bir yaralımız yok ve ciddi herhangi bir hasar yok. Bir iki yerde çatlak dışında da bir sıkıntı olmadığını gerçekten büyük bir memnuniyetle tespit ettik.